Değerli meslektaşlarım, bugün sizlerle stres inkontinansta cerrahi tedavi alternatifleri, hangi hastalara hangi tedavileri uygulamamız gerektiği ile alakalı bir sunum gerçekleştireceğim. Stres inkontinansın cerrahi tedavisi çok uzun yıllardan beri gündemimizde olan konular. Ama özellikle Kelly plikasyonu ve sonrasında Marshall-Makensky Kras operasyonlarının tariflenmesiyle modern ürojinekolojide stres inkontinansla alakalı ilk gelişmeleri seyreyledik. Sonrasında özellikle Burch'ün gündeme gelmesi, gene puboüretral ligamenti taklit etme çabalarımız tarih içerisinde yer aldı. Sonrasında TVT'nin ve TOT'un da gündeme gelmesiyle stres inkontinanstaki cerrahi yaklaşımlarımız bu şekilde ilerledi. Burada birkaç terimi dikkat etmek lazım. Özellikle retropubik slinglerin TVT olduğunu, transobturatör tape'lerin kısaca TOT olarak adlandırıldığını, prepubik slinglerin özellikle eskiden daha sık yaptığımız, son zamanlarda çok tercih etmediğimiz slingler olduğunu, kolposüspansiyon teriminin Burch kolposüspansiyon için kullanıldığını, mini slingler ve doku tutulum sistemlerinin de diğer stres inkontinans cerrahislerinde kullanılan <clears throat> cerrahi teknikler olduğunu hatırlatmak isterim. Şimdi burada tabii çok farklı dokular, çok farklı kitler tariflenmiş. Buradaki ana hedef stres inkontinansta hasta memnuniyetini sağlamak. Peki nedir stres inkontinans? International Continence Society'nin tabiri şu şekilde. Öksürme, hapşırma, efor ve egzersiz gibi intraabdominal basıncın arttığı durumlarda görülen istemsiz idrar kaçırmalar. Burada ne olmaması gerekiyor? Detrüsör basıncında artış olmaması gerekiyor. Eğer detrüsör basıncında artışla olan bir idrar inkontinansımız varsa buna biz urge inkontinans diyoruz biliyorsunuz. Stres inkontinans 15-64 yaş gibi çok geniş bir yaş aralığında karşımıza çıkıyor. Toplumun neredeyse yarısında olan bir durum. Yaklaşık %20'lik bir hasta grubunda günlük hayatını ciddi anlamda etkileyecek kadar stres inkontinans olduğunu biliyoruz. Peki stres inkontinansa sebep olan ana mekanizma veya stres inkontinansa yol açan, kontinansı sağlayan problemli dokular nelerdir? Bir kadının kontinansını sağlayabilmesi için iki tane yapının özellikle sağlam olması gerekiyor. Bir tanesi üretral stabilizasyonu sağlayacak dokular, diğeri de intrinsik sfinkter. Burada üretranın stabilizasyonu çevresindeki buna destek olan tüm dokular içermekle birlikte özellikle intrinsik sfinkterden kısaca bahsetmek istiyorum. İntrinsik sfinkter üretranın düz kas, çizgili kas, vajen duvarı, damarlanması, bağ dokusu, lenfatikleri gibi yapılardan kaynaklanan üretranın kompliyansı ile alakalı olan bir durum. İntrinsik sfinkter yetmezliği bizim inkontinans vakalarında gördüğümüz problemli durumlardan bir tanesi. Üretranın kapanmasıyla alakalı düşünecek olursak, tartışacak olursak özellikle intraabdominal basıncın artmasıyla birlikte levator kasının ve levator plağının üretra boynunu, mesane boynunu posteriore çekmesine karşı koyan bir sağlam puboüretral ligamentin olması gerekiyor.
Puboüretral ligamentte eğer bir laksite varsa mesane boynunu ve üretrayı posteriora çeken levator plağı ve anüsün longitudinal kasının etkisiyle üretra boynu posteriora ve inferiora doğru yer değiştirecek. Dolayısıyla bir hastanın veya bir kadının bu durumda kontinansını devam ettirmesi çok söz konusu değil. Çünkü vektörel kuvvetler levator plağının altına indiği zaman üretra boynu yeteri kadar destek olamayacağını gösteriyor. Üretral sfinkterlerle alakalı şu iki terimi de bilmek lazım. Bir eksternal üretral sfinkter olduğunu, bir de internal üretral sfinkter olduğunu bilmek lazım. Eksternal üretral sfinkter üretranın çevresindeki düz kaslardan, üretrovajinal sfinkterden ve kompresör üretradan oluşan yapılar. Bunun dışında bir de az önce bahsetmiş olduğum üretranın kompliyansı kaynaklı, üretranın turgoru içerisindeki lenfatikler, damarlardan kaynaklı bir de intrinsik sfinkter var. Bu normal mukozanın kas yapısının sonucu ortaya çıkan bir sfinkter yapısı. Genellikle ne zaman hasarlanıyor? Genellikle nöromüsküler hasar sonucu veya tekrar eden inkontinans cerrahileri veya tekrar eden o bölgeye ait cerrahiler sonrası karşımıza çıkıyor. Bu durumda üretral hipermobilite olmadan da kaçak gerçekleşebiliyor. Çünkü üretra artık idrarı tutabilecek yapıda değil. İntrinsik sfinkter yetmezliği olan hastalardaki kaçaklar sıklıkla daha düşük basınçlarda karşımıza çıkan kaçaklar olarak değerlendirebiliyoruz. Tabii burada eksternal üretral ligamentin biz klasik olarak üretrayı dışarıdan gözlemlediğimizde üretranın böyle oldukça ince küçük bir yapı olarak görüyoruz ama aslında bu dışarıdan görmüş olduğumuz yapı eksternal üretral ligamentin üretranın çıkışını daraltması. Aslında bu yapının ana sebebi idrarı biraz vücuttan uzağa atmak gibi gözüküyor. Aslında direkt kontinansla alakalı bir yapı değil. Bakın burada bizim bir cerrahi materyalimizden gördüğümüz üretra. Üretra neredeyse bir serçe parmağın gireceği kadar kalınlıkta bir yapı. Tabii nasıl olmuş? Bu vücut dışına alınmış. Lenfatikleri, damarları, işte bu turgor oluşturan diğer yapılardan uzaklaştığında üretranın ne kadar kalın bir doku olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Peki stres ve inkontinansın hayata etkisi nedir? Stres inkontinans kesinlikle hayati tehlike yaratan bir durum değildir. Genellikle kozmetik veya fonksiyonel amaçlı uygulamış olduğumuz bir operasyon veya bir hastalık veya bu operasyonu tedavi etmeye çalışıyoruz. Bu hastalığı tedavi etmeye çalışıyoruz. Tabii stres inkontinansının özelinde bakacak olursak özellikle 1990 yılından sonra mini slinglerin devreye girmesiyle stres inkontinansın tedavisi gündeme geldi. Tabii burada farklı tedavi seçenekleri inkontinansın değerlendirilmesi veya tedavi edilmesi için önerildi. TVT gibi, TOT gibi slingler önerildi. Peki bunlardan hangisini tercih etmek lazım? Tabii burada klasik TVT ilk bu konuda ortaya atılan operasyon.
Oldukça puboüretral ligamenti taklit eden bir operasyon. Ancak zamanla bunun belirgin bir mesane hasarı, bağırsak ve majör damar yaralanmalarına yol açabileceği öngörüsüyle klasik TVT'ye alternatif olarak TOT cerrahisi tanımlandı. Bunda mesane hasarının daha az olduğunu, operasyon süresinin de daha kısa olduğunu ortaya atıldı. Peki bu iki cerrahi arasındaki temel fark nedir? TVT'de mesh üretra, subüretral bölgeden geçirilip pubisin arkasından retropubik olarak vücudun dışarısına alınır. Bu uygulamış olduğumuz tape, puboüretral ligamentin neredeyse taklit eden bir yapısı vardır. TOT'ta ise bu geçiş sırasında Retzius'tan körlemesine geçişten kaçınmak için pubik kemiğin arkasından değil, iskiopubik ramusun arkasından geçirilir. Bu iki cerrahi arasındaki temel fark aslında mesh'in TOT'ta üretra ile temasının oldukça az olması, TVT'de üretrayı boylu boyunca, etrafı boyunca sarması. İşte TVT sırasında mesh'in bu üretrayı çevreleyebilmesi, üretranın içerisine U gibi yerleşmesi, bir U harfi gibi üretrayı içerisine alması sebebiyle TVT operasyonları sonrası o ilk başta bahsetmiş olduğum üretranın desteği, üretranın intrinsik sfinkterini destekleme etkisi TVT'de oldukça bariz olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca buradaki vektörel kuvvetleri düşündüğümüzde teybin uyguladığı bölgedeki vektörel kuvvet teybin proksimale, kaudale doğru yer değiştirmesini de engelliyor. Ancak TOT cerrahisinde bu etkiyi görmeyebiliyoruz. TOT sonrası uygulanan meşler biraz kaudale doğru yer değiştirebiliyor. Bu iki çizimden şu kırmızı olan TVT'nin, yeşil olan TOT'un çizimleri dersek aslında böyle baktığımızda ikisi de benzer etkiler olduğunu görebiliriz. Ancak kişi ayağa kalktığında özellikle TOT cerrahisi sonrası uygulamış olduğumuz mesh ve mesane ve mesane boynunun vektörel değişimlerini görmekteyiz. Dolayısıyla bu uygulamış olduğumuz mesh'in kaudale doğru yer değiştirme ihtimali daha fazla gözüküyor. Peki TVT ve TOT hangisini tercih edelim? Aslına bakacak olursak bu konuda karşımıza çıkan bilimsel veriler, birbiriyle karşılaştırılan bilimsel veriler birbirleri arasında anlamlı bir fark olmadığını gösteriyor. Ne zaman işte kısa dönem, orta dönem ve uzun dönemde hem subjektif hem objektif kür oranları arasında fark yok. Gene vajinal tape erozyonları ve yaşam kalitesinin etkisi konusunda da her iki cerrahi yöntemde aslında birbirine eşdeğer gözükebiliyor. Birkaç farklı noktada bu cerrahileri tercih etmemize yol açabilecek veya tercih etmemize neden olabilecek durum var. Bir tanesi mesane perforasyonu ile alakalı durum. Mesane perforasyonu ihtimalimiz TOT cerrahisinde bir miktar daha az olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla geçirilmiş pelvik cerrahisi olan Burch gibi işte Retzius'tan herhangi bir fıtık ameliyatı geçirmiş bir hastamız varsa bu hastaya TOT cerrahisini tercih etmek daha mantıklı gözüküyor.
Yine idrar yapmada zorluk çekeceğini düşündüğümüz bir hasta varsa bu hastaya da TOT cerrahisini yapmakta fayda var. Az önce de bahsettiğim gibi TVT üretrayı çok daha geniş bir alandan sardığı için TVT sonrası işeme güçlüğü bir miktar daha fazla görülüyor. Dolayısıyla işeme güçlüğünden kaçındığımız bir hastada da TOT'u tercih etmemizde fayda var. Kasık ağrısı TOT cerrahisi sonrasında sık görülen, özellikle literatürde de çok vurgulanan bir durum. Ancak bu genellikle iğnenin obturatör membranından geçmesi sırasında obturatör membranda yapmış olduğu hasar sebebiyle karşımıza çıkıyor. Bu sıklıkla aylar içerisinde geçiyor. Dolayısıyla bu konuda da eğer böyle bir komplikasyonla karşılaşırsak hastayı biraz telkin edip bekletmemiz gerekiyor. Peki bu iki uygulamayı değerlendiren uzun dönem randomize kontrollü çalışmalar veya kaliteli çalışmalar ne deniyor? Gene her iki yaklaşımında, her iki cerrahi yaklaşımda da benzer objektif ve subjektif kür oranlarına sahip olduğu, postoperatif komplikasyonlar açısından da benzer olduklarını gösteriyor. Uzun dönem sonuçları değerlendirildiğinde 3. ay ve 16 yıllık durumların karşılaştırıldığında gene her iki cerrahi yönteminde benzer değişimlerle, kür oranlarında benzer değişimlerle devam ettiği gösterilmekte. Uzun dönem sonuçlarında hastaların reoperasyon oranları karşılaştırıldığında da gene TVT ve TOT arasında anlamlı bir farklılık bulunmamıştır. Yani uzun dönem randomize kontrollü çalışmalar oldukça geniş vaka serileriyle gözlemlenmiş. Hem TOT hem de TVT grubunda hem objektif hem subjektif kür oranları arasında anlamlı farklılık yok. Bir diğer önemli noktada özellikle uzun dönem artık hastalara daha genç yaşlarda bu cerrahiyi uyguluyoruz. Özellikle uzun dönem inkontinans etkinlikleri azalıp azalmadığı ile alakalı 5 yıldan sonra 17 yıla kadar takip edilmiş vakalarda 5 yıldan sonra herhangi bir kür oranında değişiklik saptanmamış. Dolayısıyla ilk 5 yıl sonrasında elde ettiğimiz başarı uzun dönemde de bizim karşımıza çıkacaktır gibi gözüküyor. Bu konuyla alakalı guideline'larda oldukça olumlu. Özellikle primer olgularda midüretral sealing'lerin rahatlıkla her ikisinde tercih edilebileceği yönünde. Ancak üretral hipermobilite yoksa, yani intrinsik sfinkter yetmezliği varsa bu hastalara TVT tercih etmekte fayda var. Az önce bahsetmiş olduğum gibi üretrayı çepeçevre destekleyebilmek açısından TVT tercih etmekte fayda var. Daha önce geçirilmiş başarısız bir kontinans cerrahisi varsa, yani tek amacımız kontinansı sağlamaksa TVT tercih etmek lazım. Ancak yine Retzius'tan geçirilmiş bir operasyon varsa TOT'u tercih edebiliriz. Mix inkontinansta TVT veya TOT'u tercih edebiliriz. Beraberinde pelvik organ prolapsuyla alakalı bir yaklaşım yapacaksak yine TVT, TOT ve Burch'ü tercih edebiliriz. İntrinsik sfinkter yetmezliği olan hastalarda da öncelikle TVT'yi tercih etmek gerekiyor gibi gözüküyor. Bir diğer önemli yaş grubu da 65 yaş üzeri biraz daha ileri yaş hastalar. Bu grup hastalarda da TOT cerrahisinin tercih edilebileceği yönünde ciddi elimizde veriler var. Bu da aslında TOT'un işeme güçlüğüne yol açma ihtimalinin daha az olmasından kaynaklanıyor. Bu yaş hastalarda işeme güçlüğüyle karşılaşmak istemediğimiz için TOT cerrahisini tercih edebileceğimiz vurgulanmış. Morbid obez hastalarda her iki yaklaşımı da tercih edebiliriz. Bu tabi cerrahın kendi tercihine bağlı. Her iki yaklaşımda, her iki bu grup hastalar için uygun cerrahi yaklaşımlar gibi gözüküyor. Peki bu cerrahiler öncesi ürodinami yapalım mı? Evet, yani komplike olmayan bir SUI olgusu için ürodinami yapmamıza gerek yok. Her iki cerrahiyi de bu iki grup hasta için tercih edebiliriz. Mix inkontinansla da alakalı elimizde veriler var. Mix inkontinansla karşımıza gelen hastalarda cerrahi yapalım mı, biraz takip edelim mi? Bu konuda literatürde öncelikle medikal tedaviyle takip edip hastanın semptomatolojisi düzelirse veya hastanın hayat kalitesi biraz daha iyi olursa takip edilebileceği yönünde yaklaşımlar var. Bazı gruplarda hayır, stres inkontinansı düzeltelim diyor. Aslında bununla alakalı yapılan değerlendirmelerde stres inkontinans komponenti varsa bu hastalara midüretral slinglerin yapılmasının faydalı olabileceği, uzun dönemde de etkinliklerinin değişmeyeceği yönünde. Gene bu iki cerrahi yaklaşımı çok uzun dönemlerde karşılaştırılan 15-17 yıllık veriler elimizde var. Transobturator geçişlerde, yani TOT cerrahi sonrasında tekrar etme olasılığının, tekrar bir prosedür uygulama olasılığının çok az da olsa daha fazla olduğu vurgulanmıştır. Bu konuyla da alakalı netice itibariyle eğer bir hastada stres inkontinansınız varsa öncelikli tercihimiz midüretral slingler olması gerekiyor. Bu konuyla alakalı son zamanlarda gündeme gelen bir de retropubik TOT var. Aslında retropubik TOT uygulamaları klasik TOT tanımlandıktan birkaç yıl sonra gene TOT'u tanımlayan kişi tarafından ortaya atılmış. Peki nedir bu retropubik TOT? Ne vaat ediyor? Az önce bahsetmiş olduğum üretra boynuna TOT'un çok az bir noktadan dokunmuş olması sebebiyle intrinsik sfinkter yetmezliği gibi durumlarda etkisiz olmasını kompanse etmeye çalışıyor. Ve intrinsik sfinkter yetmezliğine katkısının olmamasından dolayı veya istenilen katkısının olmamasından dolayı üretrayı daha bir saran, daha bir içine alan bir cerrahi yaklaşım yapmak yönünde tanımlanmış bir girişim. Peki bu retropubik TOT'taki problem veya farklılık ne? Retropubik TOT'taki ana farklılık trokar geçişimizin pubik kemiğin arkasından gerçekleşmesi. Trokarımız pubik kemiğin arkasından gerçekleşiyor. Üretral meatusun yaklaşık 1,5-2 cm yukarısından parmağımızla karşılayacağız. Bunu her iki taraftan yaptığımızda meşimiz üretranın altında U gibi yerleşmiş olacak. Aynı TVT gibi yerleşmiş olacak.
Böylece TOT'un intrinsik sfinkter yetmezliğinde ki dezavantajı ortadan bir nebze olsun kalkmış oluyor. Ayrıca mesh'in kaudale doğru yer değiştirmesini de engellemiş oluyoruz bu cerrahi yaklaşımda. Retropubik TOT da klasik TOT'tan farklı bir aslında bölgeden geçilmiyor. TOT cerrahisinde obturatör membranı deldiğimiz bölgeden gene aynı şekilde deliyoruz. Farklılık pubik kemiğin arkasından ilerliyor olmamız. Tabii bu trokarı karşılayabilmek için üretranın yaklaşık 1,5-2 santim kadar üstünden parmağımızla bunu karşılamamız gerekiyor retropubik TOT cerrahisi sırasında da. Retropubik TOT'un diğer cerrahilerle karşılaştırıldığı verilerde de gene benzer sonuçlar elde edilmiş. Dolayısıyla retropubik TOT da tercih edilebilecek uygulamalardan bir tanesi. Özellikle FDA'nin mesh konusundaki uyarısından sonra İngiltere ve İngiltere'ye bağlı olan bölgelerde biliyorsunuz inkontinans için mesh kullanımıyla da alakalı ciddi kaygılar gündeme geldi. Bu ülkelerde özellikle mesh kullanımından kaçınmak için eski kahraman diyebileceğimiz Burch tekrar gündeme geldi. Sealing operasyonlarında dramatik düşüşler gözlemlendi. Burch işlemlerinde de ciddi artışlar gündeme geldi. Burch tabi eskiden beri 1960'ta ilk olarak tanımlanmış. Sonra Tanago'nun modifikasyonuyla güncel halini almış. 90'lı yıllarda da laparoskopinin devreye girmesiyle de minimal invaziv olarak uygulanabilen bir yöntem. Tagano'nun Burch'e yapmış olduğu modifikasyon şöyle. Burch'un tanımladığında bu Retzius'ta paraüretral bölgeler tamamen Cooper ligamentine doğru çekilerek bağlanıyordu. Ancak Tanago bunun gerekli olmadığını, bir miktar daha serbest bırakılabileceğinin hem komplikasyonların ve sonrasında da karşımıza çıkacak olan işeme güçlüğü gibi durumların engelleyebileceğini belirtmiştir. Dolayısıyla günümüzde uygulamış olduğumuz Burch cerrahileri de Tanago'nun modifikasyonlarını içermektedir. Peki kimlere Burch yapacağız? Burch'un etki mekanizması net değil. Ancak mesane boynunun doğal anatomik desteğini sağladığını ve üretranın hipermobilitesini azalttığını biliyoruz. Öncelikli endikasyonun hipermobil üretra olduğunu da biliyoruz. Bir diğer endikasyonu da özellikle apikal prolapsus sebebiyle cerrahi yapılacak hastalarda sonrasında ön kompartman defektlerini, ön kompartman yetmezliğini ortadan kaldırmak için veya önleyebilmek için Burch'un profilaktik olarak eklenebileceği. Bununla alakalı CARE Study randomize kontrollü bir çalışma 90'ın üzerinde hasta içeriyor. Bu hastalarda Burch yapıldığında anterior kompartmanda olan defektin daha az karşılaşıldığı gösterilmiştir. Burch'un başarı oranlarına bakacak olursak yıllık yaklaşık %85-90 bir başarı oranımız var. Yani 10 yıllık takiplerde %90'larda, ciddi meta-analizlerde ciddi başarı oranları da bildirilmiş Burch kolposüspansiyonla alakalı.
Peki Burch'ü açık mı yapalım yoksa laparoskopik mi yapalım? Bu konu tabii laparoskopinin gündeme gelmesiyle oldukça tartışılan bir konu. Bununla da alakalı ciddi randomize kontrollü çalışmalar var. Her iki yönteminde özellikle tek çıkış noktamız inkontinansa her iki yönteminde kabul edilir düzeyde etkin olduğu gösterilmiş. Hemoroji açık cerrahide bir miktar daha fazla görülmüş. Mesane yaralanması da laparoskopik cerrahide bir miktar daha fazla görülmüş. Yine bu konuyla alakalı randomize kontrollü çalışmalar oldukça fazla. İnkontinansa yönelik etkinliklerinin birbirleri arasında fark olmadığının ancak komplikasyon ve komplikasyon yönetimleri arasında farklılıklar olabileceği vurgulanmış. Ancak tabii laparoskopinin açık cerrahi avantajı öncelikle laparoskopik cerrahi olması, minimal invazif bir cerrahi olması, bu hastaların sonrasında daha az ağrı skorlarının olması, daha çabuk ayağa kalkmaları gibi avantajları hiç şüphesiz laparoskopiyi tercih etmemiz açısından bizi teşvik etmekte. Gene Cochrane database'inde de subjektif kür oranları arasında anlamlı farklılıklar görülmemiş. <clears throat> Özellikle açık ve kapalı cerrahilerde mesane yaralanması laparoskopik cerrahide bir miktar sık görülmekte. Tabii bu laparoskopiyi yapmaya alışmayla alakalı bir durum. Bu cerrahi tekniğimizi mükemmelleştirdikçe komplikasyon oranlarımızın da azalacağını söylemek isterim. Başarı ve güvenlik konusunda da her iki yöntem oldukça etkin. Mesane yaralanması dışında laparoskopinin avantajı, laparoskopinin genel olarak hastaya katmış olduğu avantajları içermekte. Daha düşük ağrı skorları ve analjezi ihtiyacının daha az olması en önemli avantajları. Peki laparoskopik kolposüspansiyonla midüretral slingleri karşılaştırdığımızda hangisini tercih etmeliyiz? Bunların da benzer başarı oranları gösterilmiş. Özellikle hipermobil üretra olan hastalarda Burch kolposüspansiyon, TVT ve TOT'la benzer etkinlikler gösterilmiş. Bazı temel database'lerde özellikle subjektif kür oranları açısından Burch kolposüspansiyonun bir miktar daha geri olduğu gösterilmiş ancak buradaki genel eleştiri bu alınan verilerin bir kısmında klasik olarak Burch'tan farklı olarak mesh kullanılabilen veya absorbable sütür kullanılan cerrahi yöntemlerin veya yayınlarında içeriği olmasından kaynaklanıyor. Burch sırasında kullanacağımız sütürlerin de başarıya etkili olabileceği gösterilmiş. Genel olarak tek sütür veya çift sütür kullanan cerrahlar var. Çift sütür kullanımında başarı oranlarının daha etkin olduğu, tek sütür kullanılmak yerine çift sütürü tercih edilmesi gerektiği vurgulanmış. Gene Burch cerrahisi ile alakalı yapılabilecek transperitonel veya preperitonel olarak uygulanabilmekte. Özellikle preperitonel uygulanan durumlarda sütür atma ve cerrahi süresinin uzadığını tekrar gösterilmiş. Sonuç olarak stres inkontinansının cerrahi tedavisinde midüretral slingler ve Burch tercih edilebilecek yöntemler. Eğer intrinsik sfinkter yetmezliğiniz varsa TVT tercih etmekte fayda var. Retropubik TOT da bu konuda iddialı bir yaklaşım. Mix inkontinansı olan hastalarda gene her üç cerrahi yöntemi de tercih edebilirsiniz. Yaşlı hastalarda TOT uygulaması işeme güçlüğü gibi postop komplikasyonlarla karşılaşmamamız açısından faydası olabiliyor. Daha önce pelvik cerrahi geçirmiş olan hastalarda cerrahinin yapıldığı yerden uzak bir cerrahi yapmamızda fayda var. Obez hastalarda da gene TVT ve TOT her ikisi de tercih edilebilir. Retropubik TOT'ta da bilimsel verilerle desteklenmeye ihtiyacı var. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.